Küfür ederler muhtemelen.
Vallahi işte duruma göre geçince de geçmese de her türlü söylerler bir şeyler.
Atıyorum Furkan.
Hı?
Atıyorum.
Başında mı açacaksın?
Hı?
Amir başından mı basacaksın?
Bilmiyorum ki. Çok kararsızım.
Ya o da fark etmiyor işte de yani amir başı olur, kenarda olur.
Ya o başı sonu falan fark etmiyor işte. Sıkıntı orada. Olursa oluyor, olmuyorsa olmuyor.
E gerçi kız haber veriyor, o sıkıntı. Kızı kapatamıyor mu?
F on muydu?
Orada bir yerdeydi de.
Allah kanka kapalı şu an ya.
E, en üstteki değil mi? Sol üstteki ikili.
Evet onlar kapalı şu an. <laughs> Enter mı mouse mu?
Vallahi bir önceki neyle bastı sen onda, bunda öyle bas.
Ay. Ekranı kapatmış mıydım ben o zaman?
Ekrana kapatmadın galiba çünkü direkt haber verdin sen hemen bağırdın.
Kanka çok büyük fantezi yapıyoruz. Yakacağız gene amına koyayım. Hep on bir olmayacak.
Vallahi inanmıyorsun olmayacağını bırakabilirsin. Basmış değilsin yani.
Basacağız ama. Yani yapacak bir şey yok.
Basıyor mu?
Basıyorum.
Basarsan sesi kapatacağım ben. Bağırırsan duymayayım. Kapatacağım ya, bakmayacağım ekrana ben de.
Basıyorum. Basıyorum. Bastım. Oy. Yandı kanka. Yaktık Furkan!
Peki.
<laughs> Furkan yaktık!
<laughs>
Aa! Lan!
Bak, tak bakayım onu.
Lan!
Tak tak.
Evet be!